Merhaba dostlar, Sihirli Şeyler kanalındayız. Ve bugün sizlerle üçüncü atak öykümü paylaşacağım. iki bin yirmi iki yılının Mart ayında Covid on dokuz virüsü Türkiye'de de varlığını hissettirdi. Covid on dokuz ile ilgili bilgi edinmeye ve neler olup bittiğini anlamaya çalışıyordum. Bir gün haberlerde Nisan ayında dünyaya meteor çarpacağı haberini okudum. Bu haberin beni aşırı sarsacağını ve sanrıya neden olabileceğini bilemezdim. Aklıma dünyaya çarpacak bu meteoru sadece benim durdurabileceğim geldi. Onu durdurmanın bir yolunu bulmalıydım. Bir yandan da sadece benim okuyabildiğim haberler olduğuna inanıyordum. Bu haberleri başka hiç kimse okuyamazdı. Gelecek yıllarda Türkiye, Hindistan ve Almanya'nın çok güçlü üç ülke olacağını düşünüyordum. Dünyaya ilişkin pek çok kimsenin bilmediği şeyleri haberler sayesinde öğrendiğimi düşünüyordum. Bu ayrıcalıklı olma durumu hoşuma gitmişti ama bir an önce meteoru durdurup insanların zarar görmesini, dünyanın sona ermesini engellemeliydim. Bir bilgisayar oyunu gibi. Durumun karışıklığını, aklımın karıştığını gördüm, fark ettim ve doktoruma haber verdim. Düşüncelerin saçma olduğunu ve anlatamayacağımı söyledim. İlaç dozunda ayarlama önerdi doktorum. Bir iki gün bekleyebilir miyiz? Durumu takip edeceğim ve kötüleşirse mutlaka size haber vereceğim dedim. Doktorum bana güvendi ve peki dedi. Durum kötüleşti ve söz verdiğim gibi doktoruma haber verdim. İlacın dozu yükseldi. Bu süreçte telefon konuşmalarımızda şöyle dediğimi hatırlıyorum. Bu bahsettiklerim sanrı mı? Siz sanrı derseniz inanacağım. Çünkü güveniyorum size. Doktorum elimizdeki veriler bunu işaret ediyor dedi. Kabul ettim ama sanrılar yoğunlaşıyordu. Evden çıkamadığımız, yalnız olduğumuz bu dönemde Covid'in içinden id sözcüğünü çıkarıp Freud'un id, ego, süperego kavramlarına da gidiyordum. Dostoyevski'nin bu dönemde yaşasa ve yazsa nasıl yazacağını da tasavvur etmeye çalışıyordum. Salonda uyumaya başlamıştım. Komşuların ayak sesleri başlangıçta ritmi ve sakinliği nedeniyle beni rahatlatırken günler içinde komşuların kötü insanlar olduğunu ve hatta beni yakalamaya çalışan kötü kişiler olduğunu düşünmeme neden olmuştu.
Korku, yoğun bir korku duyuyordum. Suçumu bilmiyordum ama cezalandırıldığımdan emindim. Düşünceler yoğunlaştığı için doktoruma haber verdim yeniden ve ilacın dozu biraz daha arttı. Ve bu artış iyi geldi. Gün içinde düşüncelere inandığım da oluyordu, inanmadığım da. Kendimi meşgul etmeliydim. Dünyaya meteor çarpacağı benim suçlu olduğum gibi beni baskı altında tutan düşüncelere rağmen şiirler okumaya, kaydetmeye ve onları YouTube'da Sihirli Şeyler'de yayınlamaya başladım. Her akşam uyumadan önce sabah kalktığımda şiir okumayacaksın, okursan bile kaydetmeyeceksin, kaydetsen bile yayınlamayacaksın diyen bir iç sesle mücadele ettim. Sabah uyandığımda o sesin aklımın oyunu olduğunu düşündüm ve şiirleri yayınlamaya devam ettim. Aynı dönemde Sanatın Öyküsü kitabına da başladım. Sanrıların içeriği dini olduğu için Orta Çağ'da sanat konusuna geldiğimde çok zorlandım. Okumak ya da okumamak arasında kaldım ama okuma konusunda da inatçıydım. İnatlaşıyordum. Sanrılarla inatlaşıyordum çünkü ilaçların yanında benim de onlarla mücadele etmem gerekiyordu. İyileşme sürecini sadece ilaçlardan bekleyemezdim. Her gün, hemen hemen her gün sanrılara, sanrıların içinden geçerek sürekli var olamayacaklarını söylemenin bir yoluydu şiirleri kaydetmek ve yayınlamak ya da sanatın öyküsüne devam etmek. Nisan ayının sonlarına doğru habere göre meteorun dünyaya çarpacağı günler yaklaşırken ilaçlar beni kuvvetlendirmişti ve meteorun düşeceği şüphesi az da olsa devam ediyordu ama korku oldukça azalmıştı. Haberdeki tarih geçti ve dünya var olmaya devam etti. Sihirli şeyler de var olmaya devam ediyor. Şiirler okuyup yayınlamak, kitap okumak, öykü yazmak hayatımda geçirdiğim bu üçüncü alevlenme döneminde bana yardımcı oldu. Paylaşmak, destek istemek ve çözüm aramak kişiye zor gelebilir böyle dönemlerde ama inanın anlaşılmak ve desteklenmek mükemmel bir şey. Sevdiklerinize ve güvendiklerinize lütfen her zaman bu şansı verin. Birlikte zorlukları aşabilmek mükemmel bir şey. İster üçüncü atak öyküsü diyelim, ister mükemmel bir şey öyküsü diyelim. Bu öyküyü sizlerle paylaşmaktan dolayı mutluyum. Umuyorum siz de dinlediğiniz için mutlusunuz. Görüşmek üzere sevgili dostlar.